Efendim reklamların ardından yine Beyaz Haber devam ediyor. Yurttan ve dünyadan kısa kısa haberlerle.
Akülü tekerlekli sandalyeyle markete geldi. Beğendiklerini satın almak yerine böyle çaldı. Bu ilginç hırsızlık Mamak'ta yaşandı. Kimliği bilinmeyen bu engelli akülü tekerlekli sandalyeyle zincir markete girdi. Rafların arasında dolaşıp cips, dondurma ve çerez seçti. Ama hepsini sandalyenin altındaki bölmeye attı ve parasını ödemeden çıktı. O anları güvenlik kamerasından gören market çalışanları durumu ekiplere bildirdi. Yakalanan hırsız ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Çok hızlı giden tır iki otomobili işte böyle savurdu. Beypazarı'nda sola sinyal veren otomobili görmesine rağmen yavaşlamayan tır kazaya yol açtı. İki otomobile çarpıp ayrı yönlere tır fren bile yapmadı. Otomobillerden biri takla atarken diğeri de parka uçtu. Tekleri ağza getiren kazada şans eseri kimse yaralanmadı. Seyir halinde cep telefonuyla video çekmeye çalışırken böyle kaza yaptı.
Hayır! Hayır! Hayır!
Beyşehir'de müzik dinleyerek araba kullanan bir genç o anları cep telefonuyla kayda almaya başladı. Ancak dikkatini telefonuna odaklayınca kontrolünü kaybedip kaza yaptı. Videonun devamında acı içinde otomobilden çıkması yer alan gencin durumunun iyi olduğu öğrenildi. Bir evi gözüne kestiren iki hırsız balkondan tırmanarak içeri girdi. Evin içinde 7500 lira bulan hırsızlar parayı da alarak kayıplara karıştı. Olayın ardından evlerinde saklanırken yakalanan iki hırsız tutuklanarak cezaevine gönderildi. Pitbull bu kez vatandaşlara değil başıboş gezen ata saldırdı.
Osman Gazi'de yasaklı ırklardan olan pitbull cinsi bir köpek caddede geçen bir atı hedef aldı. Atı uzun süre kovalayan pitbull fırsatını her bulduğunda bacaklarını ısırdı.
Pitbull cinsi bir köpek ısırmış bu hayvanı.
Pitbull çevredekilerin müdahalesiyle kaçtığında peşine düştüğü atı kanlar içinde bırakmıştı.
Pitbull cinsi bir köpek ısırmış bu hayvanı.
Efendim böylelikle Beyaz Ana Haber'in sonuna gelmiş olduk bu akşamlıkta. Yarın yine aynı saatte sizden yana haberlerle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.